Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün artık geri dönüş yavaş yavaş başlıyor. Mayıs'tan beri aşağı yukarı buralardayım. Memleketimdeyim, köydeyim. Türkeli, Ayancık, Sinop arası böyle gezip dolaşıyorum. Şimdi ilk Sıla Yolu videosu olacak inşallah. Dönüş olduğu için. Buradan Antalya yolculuk başlıyor. Saat şu anda yedi buçuk. Yollardan böyle güzel, ilgi çekici görüntüler görürsem onları çekeceğim. Yol görüntülerini çekeceğim. İnşallah şöyle bir on beş yirmi dakikalık bir vlog video olacak. Şimdi biz yavaş yavaş yola çıkacağız. Arabamızı yükledik. Arabamız yüklü. Bu benim kayınpederin köpeği dostlar. Bu ismi de Tekfur. Aramız çok iyi bununla. Böyle bütün gün okşanmak istiyor. <laughs> Adam adam. Şimdi bizim gideceğimizi anladı. Yanımdan kaybolmuyor. Baksanıza şuraya. <laughs> Evet dostlar, şu anlık şimdilik köyden veda vakti. Lan oğlum manyağa bak lan şuraya. Tekfur. Oyun istiyor, oyun. İl, ille güreşeceğim ben bundan. Oğlum dur lan. İş gözde. İş, iş, tat, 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 tat. Oğlum beni yiyecek. Vallahi bak, <laughs> manyağa bak. Oğlum ben et değilim. Hey. Ay gözüne. Manyağı vallahi delirdi. Yemin ediyorum delirdi. Lan dur. Tekfur. Ya. Şimdi şu, şu var ya. Dur lan şu kamerayı bırakayım ben, dur. Sen kimle güreş? Tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda Türkeli girişteyiz. Ee, benzinimi doldurmam gerekiyor. Şimdi buradan Türkeli'nden tankımı dolduracağım. Ondan sonra yolculuk devam. Bugün günlerden Salı, otuz Ağustos günü bugün. otuz Ağustos Zafer Bayramı arkadaşlar. Ee, ben ailece bugün yolda olacağım için otuz Ağustos'tan fazla bir şey hissedemeyeceğiz. Ama ve lakin beni dinleyenlerin yani otuz Ağustos'ta olmasa bile Zafer Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Atatürk ve silah arkadaşlarından Allah razı olsun. Bize gerçekten cennet gibi bir vatan geride bıraktılar. Bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun. Allah'ım hepsinin mekanını cennet eylesin inşallah. Dostlar şu anda burası Çatalzeytin. Çatalzeytin'den geçiyoruz. Bu köprü selde yıkılan, yeni yapılan köprü. Aynı zamanda da burası Sinop ve Kastamonu il sınırı arkadaşlar. Şimdi Çatalzeytin'in içinden geçeceğiz. Ondan sonra zaten aşağı yukarı bir saat dağlarda tırmanacağız. Yaralı Göz geçidinden geçeceğiz inşallah. Yani ben Antalya'dan buraya bir iki kere geldim ama buradan Antalya'ya arabayla gitmedim. Benim için de e, navigasyona verdim. Benim için de şu anda rota sürpriz arkadaşlar. Şu anda sabah olduğu için ta her yer boş. Buralar genellikle bütün tatil yörelerinde olduğu gibi akşamları kalabalık oluyor.
Evet dostlar, şimdi dağa tırmanmaya başladık. Çatalzeytin'in üstüne doğru çıkıyoruz. Yani bu yol bayağı bir zor ve virajlı bir yol. Ama aslında burası e, yollar geniş olsa, heyelana karşı korunaklı olsa e, çok güzel manzaraları var. Yani ben olsam burada başka hiçbir şey yapmam. Bu yolları sağlamlaştırırım. Heyelana karşı güçlendiririm. Burası böyle bir turizm rotası olabilir. Motosiklet turları yapılabilir buralarda. Yani ona çok elverişli. Dostlar, şu güzelliklere bakar mısınız? Her yer yeşil, her yer orman. Yani tam böyle arabayla ama sakin gelmeniz gerekiyor buraya. Sakin kafayla böyle relax olarak bu yolları, bu doğayı içinize böyle çekmeniz gerekiyor. Gerçekten müthiş bir doğamız var burada. Yani beni biraz böyle bir Schwarzwald'a, yani kara ormana, Almanya'daki kara ormana anımsatıyor böyle. Şu anda depelerde araba kullanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağı yukarı yolu yarıladım Devrekani'ye inmek için. Şöyle bu manzaraları da size göstermek istedim. Arkadaşlar bu köyün ismi Esentepe. Ee, böyle incecik bir köy, böyle bir depeye yapılmış. Gördüğünüz sağda soldaki olan evler tam böyle depelerin yamacına yapılmış. Şimdi kısa bir mola verdim de e, size şu manzarayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Müthiş bir manzara, müthiş bir orman. Bayılıyorum yani gerçekten. İşte bir de bu da olmasa bu çöp meselesi. Çok güzel doğamız var ama ne hikmetse çöpümüzü alıp getiremiyoruz. Dostlar şu anda Kastamonu'dayız. Ee, iki saat bir yolculuk geçti. Burada kısa bir kahve molası veriyoruz. Burası Opet benzinliği arkadaşlar. Ee, burada güzel olan orijinal Nescafe burada satılıyor. Kahveden direkt çıkarıyorlar. Yani çok da lezzetli bir kahve. Her yerde bulunmuyor.
Yani Kastamonu'ya böyle yolunuz düşüp de e, kahve canınız çekerse Kastamonu girişte Opet'ten Nescafe içebilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlar, şu anda Kastamonu'dayız. Kastamonu'dan geçiyoruz. Şu anda Ilgaz'dayız. Ilgaz Milli Parkı geçtik arkadaşlar. Bu deminki geçtiğimiz ayrımından çıkıyordu. Ee, şu güzelliği size göstermek istedim arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Yani Almanya'yı bilenler bilir. Sanki bir Alpen, Allgäu oralara benziyor. Gerçekten mükemmel bir doğası var buranın da. Şimdi buradan Ilgaz Dağı tüneline gireceğiz arkadaşlar. Tünel kaç metreymiş? beş bin dört yüz seksen metre. Bayağı uzun bir tünel. Yani beş buçuk kilometre bir tünelden geçeceğiz. Ilgaz on beş Temmuz İstiklal Tüneli'ymiş ismi.
Tamam, niye düz tutmuyorsun? Tepeleri çekiyorsun. Şu anda Çankırı'dan geçiyorum. Ee, yol üstünde sabit radarlardan vardı. Eşimle böyle şakalaşıyoruz. Lan çalışıyor mu çalışmıyor mu falan diye. Şey, Çankırı'dan geçerken şehir içinden çift şerit zaten buralar hep. Kaç olduğunu ben de bilmiyorum. Valla yüzünden geçtim. Şıp yaptı. Çekiyormuş. Evet dostlar, şu anda Çerkeş'teyiz. Aşağı yukarı bir dört buçuk saat yoldayım. Ee, şu anda buradan Çerkeş'ten Kızılcahamam'a çıkıyoruz arkadaşlar, yol ayrımından.
Dostlar şu anda Kızılcahamam'a yaklaştık. Yani gördüğünüz gibi müthiş bir iklimi var buranın da. Böyle dağların arasından e, geçiyor şu anda. Güzel küçük küçük köyler var. Mesela burası Fındıklı köyüymüş. Sol tarafımızda çay var. Çayda piknik yapıyorlar. İnşallah herkes çöplerini alır. Yani Çerkeş tarafı daha fazla kuruydu. Kuraklık vardı. Orman fazla yoktu. Şimdi buralar hep orman, yeşil. Dostlar şu anda Ankara'dayız. Ankara'nın etrafından otobandan devam ediyoruz. Dursun.
Yoruluyor.
Şu anda Ankara Polatlı arasındayım. Burada böyle bir uzunca bir mola verdik. Bayağı bir yoruldum, uykum <laughs> geldi. Biraz şöyle bir sayıkladım. Biraz daha fazla kalsam bayağı bir uyuyacaktım. Şimdi burada yemek yedik arkadaşlar. Ben normalde böyle otoban kenarlarında yemek yememeye çalışıyorum. Veya çay da içmiyorum açıkçası otoban kenarlarında veya yol kenarlarında. Ama burayı bir deneyeyim dedim. Burası gerçekten E S A diye bir lokanta ve fırın var burada. Ee, Polatlı'ya on beş kilometre falan burası arkadaşlar. Yani çok kaliteli yemekleri var. Fiyatları da makul. En azından bizim Türkiye Ayancık arasından pahalı değil. <laughs> Öyle diyeyim yani. Ee, mesela bir tas kebap seksen lira. Yani güzel bir fiyat aslında. Ee, buraya geldiğiniz zaman dediğim gibi olur ya, yolunuz bu tarafa düşer. Burada rahatlıkla mola verip yemek yiyebilirsiniz arkadaşlar.
Şu anda her şey yolunda, güzel gidiyor. Hava dışarıda otuz yedi otuz sekiz derece. Müthiş bir sıcaklık var. Ama ve lakin bir de şöyle yandan göstereyim. Yani toprak yeşillenmeye başladı. Ağaçlar çoğaldı. Şu anda böyle bir yerden geçiyorum arkadaşlar. Şu anda geçtiğimiz ilçe Konya Akşehir dostlar. Sağımızda kalıyor. Evet, dediğim gibi yeşillikler yine başladı. Ağaçlıklar, depeler başladı. Karşıda depeleri görüyorsunuz. Yani manzara yine güzelleşti. Dostlar, burada güzel bir ilçede yine bir mola veriyoruz. Antalya yüz seksen kilometre kaldı. Vallahi şimdi şaşacaksınız <laughs> ama gerçekten e, ilçenin ismini unuttum. Isparta, Eğirdir'e yakın bir yer. Burada elma üretimi çok yaygın. Gelirken gördüm yani, böyle hep karşıda görüyorsunuz. Bunlar hep elma ağaçları. Bu ilçede elma üretimi çok yaygın. Ama ve lakin gerçekten ilçenin ismini unuttum. Eski dost olabilir mi? Tam bilemiyorum ama e, burada da Opet benzinlikleri genellikle çok kaliteli oluyor. Burada mola verdik. Bir çay kahve falan içtik. İlçenin ismi Gelen Dost. Bu Nasip Eşsiz de tam böyle yolun sağında. Neyse geçtik yine fren edip de. Ama buranın manzarası da müthiş arkadaşlar. Böyle dağlarla çevrili bir ilçe. Şuraya bakar mısınız?
Yani gerçekten güzel bir doğası var buranın da. Heh.